Dedi ki kader var mıdır? Vardır dedim. E kaderim varsa benim yapacağım bir şey yok dedi. O senin dediğin şarkı dedim. Kaderim böyleymiş ne söylesem boş. O şarkı dedim. Senin çok yapacağın şey var dedim. Kader demek dedim, miktar demektir. Ölçü demektir. Takdir demektir. Mesela kadar diyoruz ya, kadarın aslı kaderdir. Kadar diye bir şey yok. Biz onu öyle yapmışız. Mesela kaim valideyi yapmışız, kayınvalide. Kaim anayı yapmışız, kaynana. Kaderi yapmışız, kadar. Bana fasulye verir misin? Ne kader vereyim? Takdiri, ölçüsü, miktarı ne olsun? Yarım kilo ver. Kader. İşte dedim kader, Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Mesela bak, kulağım benim küçüktü, büyüdü, geldi, burada durdu. Kader. Ya. Saçım uzuyor. Kader. Kaşlarım, kirpiklerim uzamıyor. Düşün, insanın kirpikleri de uzasa ne kadar zor olur değil mi? Her gün tıraş oluyoruz bak. Kirpiğini kesmek ne kadar zor. Çoğumuzun gözü kör olur emin ol. Öyle kurnazlar çıkar. Kirpik berberleri dünyanın parasını alır vallahi. Kuyruğa girer çünkü biraz uzasa göremezsin önünü. Kurban olayım. Niye ben bunu düşünmeyeyim? Bunu ben düşünmeyeceğim de bir öküz mü düşünecek? Öküz zaten köfte oluyor, sucuk oluyor, pastırma oluyor. Değil mi? Benden bir şey olmuyor. Ben de bunu düşünmem lazım. Dedim bak erkeğin saçı çıkıyor, kadının da çıkıyor. Erkeğin kaşı çıkıyor, kadının da çıkıyor. Erkeğin kirpiği çıkıyor, kadının da çıkıyor. Erkeğin sakalı çıkıyor, kadının çıkmıyor. Doktora soruyorsun. Doktor var mı burada? Yok. Doktora sor, doktor bey neden böyle? Onların diyor, hormonları gelişmediğinden çıkmıyor. Ya hormon burada mı duruyor? Başka yerlerinde çıkıyor. Bu hormon işi değil. Bu takdir işi. Ne demesi lazım? Ya kardeşim tabii ki cinsiyet değişikliği var. Sadece sakal çıkmıyor <laughs> değil. Başka şeyler çıkıyor. Birçok değişikliklerimiz var. Cinsiyet değişikliği var. Tabii ki öyle. Koç boynuzlu olur, koyun boynuzsuz olur değil mi? Şeftali tüylü olur, elma parlak olur. Kayısı tüylü olur, erik parlak olur. E tabii öyle olması lazım. Cevap veremedi doktor. Hocaya gidiyoruz. Tabii Risale-i Nur'dan haberi olmayan hocalar var. Klasik eski tip. Hocam bu neden böyle? Estağfurullah. Hikmetinden sual.
Adam bilmiyor esasında, bilmiyor. Demiyor vallahi ben bunu bilmiyorum. Yani bilmiyorum dese hocalığına halel gelecek diye estağfurullah. Hikmetinden sual sorulmaz. Halbuki ilim üçtür kardeş. İlim üçtür. Din ilmi, fen ilmi, bir de bilmiyorum ilmi. Bilmiyorum da ilimdir yani. Neyi biliyor? Bilmediğini biliyor. Fena işte. Demiyor. Hikmetinden sual sorulmaz diyor. Ondan da cevap alamadık. E biz Hikmet'i arıyoruz. Çağırdık Hikmet'i. Hikmet kardeş gel be. Hikmet geldi. Niye böyle oluyor Hikmet? Vallahi çok hikmeti vardı, ben bir tanesini anlatayım. Neden? Anlat bakalım. Şimdi nasıl ki bazı erkekler de saç bırakıyor. Şimdi bu son senelerde yok. Kadınlar da heveslenecek, sakal bırakacak. Sakallı bir kadın gidiyor. Sen o erkek sanıyorsun. Abi bir dakika, vuruyorsun o. Kadınmış. Ne demek istiyorsun terbiyesiz? Bana cinsel tacizde mi bulunuyorsun? Affedersin bacım, özür dilerim. Tövbe yarabbim. Bu sefer bu taraftan bir erkek geçiyor ama belki kadındır diye ablacığım bir dakika bakın. Ne ablası ulan? Bu da sonra kadın tüysüz, kibar, daha sevecen olur. Erkeğin ilgisini çeker. Kadınların her şeyi zarif. Elleri küçüktür, ayakları küçüktür. Benim ayağım kırk beş, bizim hanımın ayağı otuz dokuz. Benim elim kürek gibi, onun küçük. Kadınlar tabii daha kibar olur. Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Öyle adam oğlunu evlendirmiş. Duvağı kaldırıyor, pala bıyık bir gelin. <laughs> Ne yapacak ulan damat? Öpülecek yeri yok. Kız buna öyle, aman dedi çok romantik konuşuyorsunuz. Acayip şey işte, kader bu dedim.